Her şey var, her şey. 1, 2, Polizei, Drive-by, Grenadier. 5, 6, Alte Hex, 7, 8, Gute Nacht.
Para koydum, para yoktu. Wiz Khalifa, smoke baba. Bana dedim bakma, sorun var mı, paspas okey.
Abi yazıyorsun.
Yalnız uf, çok fazla açık abim o.
Değil mi? Şu an bir cızırtı var da kulaklıktan dolayı büyük ihtimal. Bir saniye. Laptop gitti ama. Bak hiç duyulmuyor.
Flex kodunu yazıyorsun.
Tamam.
%10, hatta sana %15 indirim olsun.
Tamam.
Bak evine, odanın kapısına kadar kıyafeti ben getiriyorum.
Allah razı
Kardeşim kodu şu an kullanabiliyor muyuz?
Şey değil mi? Ben chill'im fakat Baha'nın elinde coconut. Pick your girl ama pick me hiç tarzın değil. Silly ops, ben zirvedeyim. Chill'in elimde Afgan. Tartım evi Türkçeler alsın değil mi? Kovala paraya kovalarda kaldın gibi.
Armiko, koko, koko.
Okay, Brooklyn.
Gay değil mi? Gay mi?
Büyük ihtimalle. %70 gay bence.
Ya da biseksüel.
Gay gay ile yok üstünden belliydi. Çok transparandı.
Yani o uçlarında şey var mıydı?
Yok, kesin yok yok.
Gelmediler, sarışınlar var dedim gitmediler. Çarşafı değil yorganı uzat bırak kışın üşürsün Ankara bırak.
Tripler, tripler, paket alma paket.
Tripler değil mi? Aa.
Ne yapacaklar?
Rap yapacağız, yapalım mı?
Gel yapalım.
Hadi. Army gir hadi lan.
Ha?
Gir hadi.
Tripler, tripler. Paket olma paketler.